Bismillahirrahmanirrahim. Allah yolunda kıymetli kardeşlerim ve hocalarım. Mürşidimiz, veli nimetimiz, baş tacımız Efendi Hazretlerimizin ahirete irtihaliyle yetim kaldığımız günlerin zorluklarını birbirimize kenetlenerek onun başımıza koyduğu, tayin ettiği edep ve haya abidesi Hasan Efendi Hazretlerimizin etrafında pervane olarak hafifletmeyi ümid ederken, şeytan ve şeytanın emzirdiklerinin yalan, iftira, haset ve fesat girişimleriyle herkesin gıpta ettiği, umut bağladığı güzide cemaatimiz, maalesef İslam düşmanlarının sevineceği bir büyük fitneye müncer olmuştur. Sizin gibi bu yolda Allah'tan başka gayesi, kulluktan başka rütbesi olmayan samimi ihvanımızın bu duruma ne kadar üzüldüğü hepimizin malumudur. Ancak gafletten mi, ihanetten mi olduğu anlaşılmayacak kadar alevlenmiş bu fitne ateşine bizler odun olmayalım, olmamaya dikkat edelim. İnsanlık tarihinde ilk kavga iki kardeş arasında başlamıştır. Siz asla Kabil olmayınız. لَاِنْ بَسَطَّ اِلَيَّ يَدَكَ لِتَقْتُلَنِي مَا أَنَا بِبَاسِطٍ يَدِيَ اِلَيْكَ لِأَقْتُلَكَ. Beni öldürmek için elini bana uzatacak olsan, bilesin ki ben sana elimi uzatmam diyen Habil'in ahlakını takınınız. Yani sövene dilsiz, dövene elsiz, kovana sessiz olunuz. Tarikat-ı Aliye'yi kurtarıyoruz. Rabıtayı ki sevgi, muhabbet demektir, koruyoruz naralarıyla altın silsilenin zincirini koparanlar ve ihvanı birbirine düşman edenler ile asla aynı uslubu takınmayınız. Yolumuz usuller ile kaimdir. Biz daima usulümüzü muhafaza edelim. Kimileri bu yolun namusuna, şeyhin namusuna dil uzatırken, siz aynıyla cevap vermek yerine vazifelerinize odaklanın. Efendi Hazretlerimiz Kaddesallahu sırrahu, eğer düşmandan intikam almak isterseniz, sünnet-i seniyeyi yaşayıp yaşatınız buyururdu.
Bu yola bu kötülükleri yapanlar, Yunan olsaydı onlarla savaşırdık. Ama maalesef kardeşlerimiz. Bu sebeple büyüklerimizin Kur'an ve sünnetten öğrendikleri ve öğrettikleri güzel ahlakı takınmaya devam edeceğiz. İslam'a ve büyüklerin güzide yoluna iştiyakı olan cemaatimiz, bazen her Allah diyene hüsnü zan edip, doğruyu eğriden ayırt edemeyecek bir duruma düşüyor. Maalesef bu halkı da ekseriyetle nefsinin, heveslerinin, şöhretin, hasedin esiri olarak Allah diyenler kandırıyorlar. Biz onlardan olmayalım. Onlarla aynı safta olmayalım. Hakkı savunma şekli hakka yakışmalıdır. Unutmayalım ki yanlış uslup, gereksiz galeyan, vakitsiz çıkışlar doğrunun ve hakkın en büyük katilidir. Çamur atanlara aldırmayınız. Topraktan yaratılan insandan başka ne beklenir? Üzülmeyin. Çamur bir maşraba su ile temizlenir. Siz öfke, kin, buğz, nefret, kavga ile kalbinizi çamur etmemeye çalışınız. Böyle zamanlarda güzel ahlak, beddua yerine dua, öfke yerine tebessüm, buğz yerine sevgi azaldığı için onlara sahip olanlar çok kıymetli olurlar. Siz zaten bu yolda olduğunuz için kıymetlisiniz. Siz zaten Mahmud Efendi Hazretlerimizin yoluna sahip çıktığınız için kıymetlisiniz. Siz zaten Şeyhimiz Hasan Efendi Hazretleri gibi sadakat ve haya ehli birisinin pervanesi olduğunuz için değerlisiniz. Şimdi bunca nimetleri unutup, rüyasında bile yalan, iftira, hakaret gören ve bunları kendi fasit niyetlerine vesile kılan nadanlarla meşgul olmayasınız. Onlardan bahsederek vakitlerinizi zayi etmeyiniz. Meclislerinizi kirletmeyiniz. Siz salihlerden bahsedin. Örnek alınacak güzel hallerinden bahsedin. İnsanların kusurunu ifşa etmeyin. Örtün. Allah'ımızın en kıymetli isimlerinden birisi de Settar ismi şerifidir. Örten, ziyadesiyle örten. Allah'ın Celle Celaluhu'nun ayıpları, günahları, kusurları ifşa eden diye bir ismi yok. Siz de Allah'ın ahlakıyla ahlaklanın, merak buyurmayın. Bir kibrit çöpü yakınca bütün karanlıklar gider. Bizim tavrımız kötülüğedir, kötüye değil. Kuyuya düşenleri kurtarmak elimizde olsa keşke. Onlar da kurtulmak isteseler. Ah nefis! Günah, gaflet, ihanet, masiyet kuyusuna düşerken, İnni kuntu minez zalimin. Ben zalimlerden oldum diyeceğine kendini Yusuf zanneder. Echelü men fil ard. Yeryüzünün en cahili böyle olunur. Cemaatinizle, talebelerinizle yakından ilgileniniz. Onlara umut olun, ümit verin. Unutmayın ki doğru düşmandan korkmaz. Yalanın da dostu olmaz. Şu iki şeyi hiçbir zaman hatırınızdan çıkarmayınız. Bir, bu kapı şek ve şüphesiz Allah Celle Celaluhu'nun kapısıdır. Bu kapıya zarar vermeye kimsenin gücü yetmez. Fitnelerden ancak imanı zayıf olanlar zarar görür. İkincisi, Mahmud Efendi Hazretlerimiz Kuddise sırruhu bütün ömrünü bu davaya vakfetmiş ve büyük fedakarlıklarla bu davayı bu noktaya taşımıştır. Adil-i mutlak olan Allah'ımız o nazlı kulun emeklerini asla zayi etmez, ettirmez. Kimsenin hevasına yem etmez. Emin olunuz, emniyette olunuz. Doğru yolda yanlış işler yapmamaya gayret ediniz. Yanlış yapanlara da daima dua ediniz ki doğruyu anlasınlar. Ve in künnâ lehâti'în. Biz kesinlikle yanlış yaptık. Hasan, Hasan Efendi Hazretlerimize, şeyhimizin cemaatine, ailesine, medreselere, ihvana yanlış yaptık. Pişmanız dediklerinde biz la tesribe aleykumul yevm. Size bugün kınama yok. Yağfirullahu leküm. Allah sizi affetsin. Allah sizi affeder demeye hazırız. O gün mutlaka gelecek. O gün gelinceye kadar sabrediniz. Gönlünüzü kin, öfke ve intikamın meskeni kılmayınız. Allah'ımızın cennetinde yer verdiklerine siz de dualarınızda, sevgilerinizde yer açınız. Allah Celle Celaluhu'nun açtığı ve açık tuttuğu kapıyı kimse kapatamaz, kapattığında da kimse açamaz. Cenab-ı Hak hepimizi bütün sevdiklerimizle beraber kendi şanlı şerefli kapısının hadimi ve bekçisi eylesin. Kibirden, ucuptan, şöhretten ve her türlü afetten bizleri muhafaza eylesin. Naçar kalacak yerde, nagah açar ol perde, derman eder ol derde, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler diyerek hepinizi Allah'a emanet ederim.